Tek başıma çalışıyor olsaydım okutmam imkansızdı. Buraya gönderemezdim. Kesinlikle aynı şehirde okumak zorunda kalacaktı. Eşimle birlikte çalışıyoruz. Devlet memuruyuz. Maaşımızın birini kızımıza ayıracağız. Ötekiyle de idare etmeye çalışacağız. Başka çaremiz yok yani.
Devlet yurdunun çıkmama ihtimalini düşünerek özel yurt ayarladık. Özel yurdun yakın olmasını istedik. Fiyatlar çok fazla.
Belediyenin yurtlarına müracaat ediyoruz. KYK açılmadı, ona da müracaat edeceğiz. Ama özel yurtları düşünmüyoruz. Çünkü ona verecek herhalde bütçe yetişmeyebilir. Kira düşünemeyiz çünkü ev fiyatları bayağı yüksek İstanbul'da. En son arkadaşımın tuttuğuna göre 6 milyara bulmuş. Ama 15 milyar da söyleyen var. Daha yüksek söyleyen var. Onu bilmiyoruz. Biz tutacak durumda değiliz yani, tutamayız da.
Fiyatlar da talepler de iki katı arttı. Yani bu genel giderler olsun, kira olsun, çoğu yurt kendi olmuyor, kira oluyor genelde. Çalışanlar, maaşlar arttığı için genel faturalar, doğalgaz, elektrik hepsi. Bütün giderler iki katı arttığı için otomatikman fiyatlar da iki katı arttı. Yani İstanbul'da 3500 lira başlangıç seviyesi diyebilirim özel yurtlar için. Yani bunlar 10 bin liralara kadar çıkıyor. Ortalamada 5000 lira diyebiliriz. Standart özel işte yurt. Buna tabii akşam yemekleri vesaire yok. Genelde kahvaltı oluyor. Ve yurtlar açıkçası önünde çok göremediği için kurumlar genelde artık ben ilk defa görüyorum böyle yapmıyorduk. Genelde biz 10 aylık sezonluk yapıyoruz sözleşmeler ama 5-6 aylık yani ilk dönem ikinci dönemde ayırabiliriz. Herhangi orada da bir zam gelebilir yani.
Herkes evde kalmak ister bir kere ama fiyatlardan dolayı kesinlikle yurtta kalmayı ben tercih ederim. Çünkü çok pahalı. Bir de sadece hadi kirayı ben karşılayamasam bile bunun elektriği, suyu, market alışverişi vesaire var. Çok zor, sıkıntılı.
Ben Aydın gibi bir yerde yaşadığım için 3-4 misli diyebilirim kiralar. Çok fark ediyor yani. Tabii ki ilk amacımız bizim devletin bize tanıdığı haklar olacak KYK yani kesinlikle. O da çıkarsa diye dua edeceğiz artık. Hani birazcık işimiz şansa kalıyor gibi bu konuyla alakalı ama yine bir yurt arayışı olacak ama hani böyle çok özel aman aman çok paralar gerektirecek bir yurt olmayacak.
Konaklama zor bir şehir İstanbul, yorucu bir şehir. Özellikle alışık değilseniz. Dolayısıyla dışarıdan gelen öğrencilerin yurt gibi bir imkana gerçekten ihtiyacı var bence. Özellikle okullara yakın merkezi yerlerdeki yurtlara. Klasik ya işte yatırım imkanları çok limitli Türkiye'de deyip eski bahaneden arkasına sığınmak hiç kimseye hiçbir katkıda bulunmayacak. Dolayısıyla bir yerden başlamak gerekiyor.
Yani sadece İstanbul'da değil, yani Türkiye'nin her bir yerinde okumak beni aslında ürküten bir durum. Yani, tabii İstanbul bu diğer şehirlere göre bir tık daha pahalı bir şehir. Yani barınma anlamında zaten çok zorlukları, ulaşım anlamında, trafik anlamında.